Merhaba, Army kanalınıza hoş geldiniz. Ülkemizdeki yangınlar ne yazık ki sürüyor. Bu süreçte birçok devletten ve birçok sanatçıdan destek gördük. Daha önce Kore medyasındaki Türkiye'deki yangınlar ve Army tarafından yapılan bağışlar hakkındaki haberleri konuşmuştuk sizlerle. üç Ağustos'taki Türkiye-Kore voleybol maçından sonra Kore halkı örgütlenmiş ve fidan bağışına başlamışlar. Güney Kore takımının kaptanı Kim Yong-gyun Fenerbahçe kadın voleybol takımında da forma giymiş biri. Kore takımının Filenin Sultanları ile karşılaşmasının ardından kaptan ve halk Türkiye'de orman yangınları çıktığını öğrenmiş. Kore takımının adına yangından zarar gören Türkiye'ye bağışta bulunalım hareketi başlatmışlar. Koreli sosyal medya kullanıcıları Türkiye'de yangın çıktığını voleybol maçı izlerken öğrendi. Kim Yong-gyun adına fidan bağışlamaya ne dersiniz? Bence harika bir fikir. beş tane fidan bağışladım bile. Türkiye'nin yarısı yanıyor. Muhteşem performanslar için Türk sporcuları destekleyelim gibi mesajlar yayınlayarak Team Kore ve Kim Jong-un etiketleriyle bağışta bulunmaya başlamışlar. Dikili Ağacım Var sitesinden de yayımlanan bağışçı listesinde Koreliler bir anda üst sıralara çıkmış. Kızlarımızla büyülenen Koreliler onlar hakkında bayağı araştırma yapmış ve bu çok güzel bir olaya vesile olmuş Army. Ayrıca J-Hope'un fan sayfaları da bağışta bulunmuş. dokuz yüz kırk fidan bağışında bulunarak Kore medyasında bağış yapan Taehyung ve Jimin'in fan sayfaları gibi haber olmuşlar. Army'lerin arasındaki aile bağından daha güçlü bir bağ yok gerçekten. Bağış ve yardımda bulunan herkese minnettarız. Bir an önce güzel günlerin gelmesi dileğiyle. Sizi morluyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın.